İçeri girsem de ne diyeceğim ki?
Filiz?
O ses ne?
Yok bir şey, yere bir şey düşmüştür herhalde.
Gidip bakalım.
Yok yok, gerek yok hayatım, gel. Sen niye geldin buraya?
Şey, ben seni merak ettim.
Benim merak ettin. Niye?
Ya bilmiyorum, işte biraz gergindin o yüzden.
Tamam, hadi gel bahçeye çıkalım, daha rahat konuşuruz ha.
Tamam.
Hadi.
Benim bu dünyada çocuğumdan başka kimsem yok ki Akif.
Ben neci oluyorum Fatma? Bunca zaman beklememiş olsaydın biz çoktan evlenmiş olurduk ha.
Ya tamam sen de haklısın. Tabii ki sen de varsın. Ama insanın evladı gibi olmuyor ki Akif. Düşünsene kendinden pay biç. Senin de iki tane çocuğun var. O başka bir şey yani.
Tabii. Orası öyle. Ya Kerim'le Cüneyt arasında sıkışıp kaldık ha. Ne yapacağız şimdi?
Ay Akif ben bilmiyorum ama ben çok korkuyorum ya. Vallahi çok korkuyorum ya. Ya bak ben sana şöyle söyleyeyim. Ben şimdiye kadar hayatımda daha bir karıncayı bile incitmiş bir insan değilken konuştuğum şeylere bak ya. Olacak iş değil yani.
Çıkarlar söz konusu olunca her şeyi yapmak gerek Fatma.
Burada senin ve kızının geleceğinden bahsediyoruz. Onun için bir karar vermemiz gerekiyor.
Akif kurban olayım bir karar vermemiz gerekiyor falan deme bana ikide bir. Sen böyle söylediğin zaman ben daha çok geriliyorum ya.
Fatma, sen bu yaşadığın hayatı kaybetmek istiyor musun? İstemiyorsun. O yüzden senin yerine ben karar vereyim. Şimdi anlattığın kadarıyla Nesrin Kerim'e pek iyi davranmıyor. Yani onun başına bir şey gelse pek de umursamaz. Ama Cüneyt'in başına bir şey gelirse eğer Nesrin üzülür, Kerim ikisinin arasında bir şey olduğunu anlar. Gerisini sen düşün artık.
Üşüyor musun? Al bakalım.
Müştemilata yerleşecek misin?
Yerleşmemi ister misin?
İsterim tabii ki. Daha yakınımda olacaksın. Seni daha çok görebilme fırsatım olacak.
Şu an var ya, birisi görecek olmasa sana sımsıkı sarılırım biliyor musun?
Ya Cüneyt.
E madem sen istiyorsun, o zaman bir süre de olsa kalacağım burada.
Çok sevinirim.
Sabahları uyandığımda ilk işim seni görmek olacak.
Hoş geldin Muhsin. Otur. Bir şey içer misin?
Bir çay alırım.
Kerim her şeyi öğrenmiş. Kayıp paranın peşine düşmüş bile.
Ne yapacağız şimdi Hasan Bey? Kerim Bey'e ben ne diyeceğim? Size yardımcı olacağım derken işimden olacağım. Ben bu...
Ben bunca yıldır çalıştığım firmada adımın kirlenmesini istemiyorum.
Tamam, panik yapma. Ben bir yolunu bulup parayı yerine koyacağım. Sen de şunu unutma ki seni bu şirkete ben soktum.
İyi de meblağ çok büyük. Bu kadar parayı nereden bulacaksınız?
Hani bu durumu ikimizden başka bilen kimse yoktu?
Siz ve ben birbirimizi ispiyon etmediğimize göre...
O zaman muhasebede çalışanlardan birisi durumu fark etmiş olabilir. Sağ ol.
Tabii. Muhasebede çalışan Hakan diye bir çocuk var. Hesapları ikide bir açık var deyip duruyordu bana. Ben kontrol edeyim deyip geçiştiriyordum onu. Kerim Bey'e gideceğini inanın tahmin edemedim.
Ne yani? Adam sana geldi söyledi ve sen bunu dikkate almadın mı Muhsin? Aferin Muhsin, aferin.
Ya Hasan Bey, bunu eninde sonunda zaten birisi öğrenecekti. Bakın, ya işte sarpa sarmadan gidip bütün hakikati anlatsak.
Muhsin, bu iş ortaya çıkarsa ikimiz de yanarız Muhsin. Şunu kafana sok ki eğer ben yanarsam senin bu duruma seyirci kalmana müsaade etmem. Vallahi billahi seni de yakarım, herkesi yakarım Muhsin.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.